Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Şenol DEMİRCAN, çok güzel bir yerdeyim. Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'nde. Gönen'e de 6 kilometre mesafede 6100 metrekare bir yerin çekimi için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Aracımızla da içine kadar girebiliyorsunuz. Videomuzun ilerleyen bölümlerinde de göreceksiniz. İki ayrı tapudan oluşuyor. 1'e 3 dönüm, 1'e 3100 metrekare. İki arkadaş da alabilir. Burada ne yapabilirsiniz noktasında aracınızla yaz, kış 7/24 çok rahat gelebilirsiniz. Dediğim gibi iki arkadaş alabilir. Ahşaptan da ev yapabilirsiniz. Bungalov evde yapabilirsiniz. Hafta sonları da gelip güzelce süsleyip, tabii ki yerimiz içerisine az sonra da girdiğimizde de göreceksiniz. Biraz otluk, çöplük, tikenlik olmuş ama tabii ki ben de damdan, ahırdan çıkıp gelsem her tarafım pislik olur. Kameraya hoş durmam. Yani bakımsız demek istiyorum. Şöyle de gidelim. Bir kameramanım da gelsin. Şimdi burada aracınızla içine kadar gelebiliyorsunuz. Burası iki ayrı tapudan oluşuyor. 3100 ve 3 dönüm. İkisi de dereye ve yola cepheli. Yani iki tane farklı, yani örnek veriyorum, bu yeri aldınız. Bir sene sonra bir 3 dönümü satabilirsiniz. Diğer 3 dönümü satıp diğer 3 dönümü kullanabilirsiniz. Veya yatırım amaçlı aldınız. 3 dönümü ayrı ayrı farklı kişilere satabilirsiniz. Şu an beni izleyen arkadaşlarım, iki arkadaş da ayrı ayrı. Hadi biz yan yana olalım. İşte İstanbul'dayız, Ankara'dayız, komşuyuz. Burada da komşu olalım diyebilme ihtimalimiz var. Çünkü iki ayrı tapu. Şunu da söyleyeyim. Hani biz arayıp da sadece bir 3 dönümünü almak istiyorsunuz, öyle değil. Yani tarla arazi satılıyor. 6100 metrekare ama iki tapudan oluşuyor. Deremiz de burası ama dere tabii ki şu an Temmuz'un bugün 25'i olduğu için havalar da aşırı sıcak. Normalde Akardere, ben sizin üst tarafında da yaklaşık bunun 2 kilometre üstünde de Suçuklu Şelalesi var. Oraya da göstereceğim, oraya da götüreceğim. Oradan gelen su şelalenin, tabii bu zamanlarda şelale biraz şey oluyor. Su akıntısı yavaşlıyor. Yavaşladığı için de buralara kadar su gelmiyor. Şelaleyi de sizlere göstereceğim. Şöyle yerimize doğru ufak ufak geçelim. Yerimiz gördüğünüz gibi yerimiz burası. Aracınızla da içine kadar geliyorsunuz ve bu yerimizin bir özelliği daha var. İçerisinde kuyusu var. Su kuyusu var. Yani suyumuz yok, suyu nereden çıkaracağız demeyin. Tek yeri yapmanız gereken elektrik. Artık elektriği de güneş enerji sisteminden çözebilirsiniz. Su kuyusunu da sizlere şöyle göstereyim.
Bakın. Artezyen vurulmuş. Burada su kuyusu var. Tabi bunu kapağı atmışlar ama kapağı benim tek başıma çekme ihtimalim yok. Gene de ben bir mücadele edeyim bakalım. Açabilirsem suyu da göstereyim. Açabilir miyim acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Kameramanım pek beni hafife alıyor ama yani o kadar hafif değiliz yani. 84 kiloyum. Yeter ki bunların altında işte şey olmasın. Arı olmasın, arı. Bakın suya bakın. Su dibinde. Bak. Bak su. Görüyor musunuz? Bir taş atayım. Bak. Su derdin yok. Bugün bu kuyuyu 300 bin liradan aşağı açtıramazsınız. Bak. Bol su. Bir daha atayım. Taş da bulamadım ki. Vallahi tarlada taş da yok. Kapatalım geri. Hayvan gelir, çoluk çocuk gelir, meraklı bir şey gelir. Gerçi hayvan gelmez de. Gene de biz kapatalım. Bakalım açarken açtık. Seyit onbaşı gibi ama gördüğünüz gibi yer. Bakın kuyunun üstündeyim. Burası su kuyusu. Kamerayı da ben şöyle alayım kameramanımdan. Bak. Yere bakın. Cennet ya. 0532 067 09 39 nolu telefonlardan bana ulaşabilirsiniz. Bence bu yeri kaçırmayın. Her türlü amaca gelir, fiyatı az çok demeyin, açıklamalar bölümüne yazacağım.
Arkadaşlar az önce dediğim gibi çok güzel bir yerdeyiz.
Şimdi
6100 metrekare iki ayrı tapudan oluşuyor.
içine kadar böyle gördüğünüz gibi aracınızla da en basit bir arabayla bile, yani çeker olmadan da basit bir arabayla da çok rahat içine kadar girebilirsiniz. Hafiften yerimiz tabii böyle otluk çöplük olmuş, ekilip biçilmediği için.
Biraz makyaj olduğunda çok güzel olacak. Yaklaşık Gönen'e de 6 kilometre mesafede altı komple dere, akarsu kenarı bir yer. İki ayrı tapu. Biri 3 dönüm, biri 3100 metrekare. Yani burayı yatırım amaçlı olarak da değerlendirebilirsiniz. İki arkadaş benim videomu izleyip iki arkadaş da ayrı ayrı tapusu olabilir. Birlikte ahşaptan bir ev koyabilirsiniz. Tin house koyabilirsiniz. Bungalov koyabilirsiniz. Ne bileyim cevizcilik yapabilirsiniz veya hobi amaçlı yapabilirsiniz. Aynı zamanda da yatırım amaçlı da düşünebilirsiniz. Ben şöyle kamerayı da alayım sizlere şöyle birkaç olarak da göstereyim. Bakın az önce de aşağıdan da gösterdim. Sınırımız bu şekilde, etrafı tel çitle çevrili. Şimdi diyebilirsiniz Şenol, eğim olasılığı var mı? Ya şimdi burası 6100 metrekare, eğim olasılığı tabii ki arazide olacak. Yaklaşık %50'si %20 ila %10 arası, yani benim kameradan çektiğim bölüme kadar olan bölümün eğimi %10 ile %20 arası değişen bir eğim olasılığı var. Benim kameranın üst tarafına şöyle çeviriyorum. Geçtiğim tarafta da bu noktadan da yukarıda benim olduğum yerden %20'den %40'a kadar eğim olasılığı var ama tatlı eğim, yani aracınızı da tarlanın üst tarafına çok rahat çıkabilirsiniz. Gönen'e 6 kilometre mesafede su çıktı yolu üzerinde asfalt yol zaten. Yaklaşık ana asfalttan arazinize 1 kilometre stabilize yoldan geliyorsunuz ama köy yolu, yani çok rahat gelebilirsiniz. Aşağıda da görüyorsunuz zaten dere var. Ha, dere şu an az önce de söylediğim gibi mevsim bugün Temmuz'un 24'ü 25'i tabii ki solmuş. Belli bir kısmına kadar su var ama belli bir kısmından sonra su azalabiliyor ama Haziran ayına kadar da dere akıyor. Yaklaşık da Ekim'den sonra da tekrardan sıcaklıklar düştüğünde dere tekrardan eski şeyine geliyor. Şöyle ben arabayı çalıştıracağım. Arabayla da döneceğim. Hani bazı izleyicilerim diyebilir, Şenol arabayı böyle vinçle mi getirip koydun da diyebilir. Onu da göstereyim. Şöyle kamerayı da ben yine vereyim. Ben arabayı çalıştırdığımda döndüğümde de kamerada çektim.
Evet, siz de gördünüz. Yani çok rahat dönebiliyoruz. Ön önde gidebiliyoruz. Geri geri de gidebiliyoruz.
İşte burası da yine tarlamızın yolu çok rahat. Yani yaz kış çamur olmuyor. Bakımlı. Sadece biraz kenarlardan ağaçlar şey olmuş. Yola doğru gelmiş. Şimdi bak buradan böyle hemen ana yola da sizi çıkaracağım. Şelaleye doğru gidiyoruz. Suyun geldiği bölüme. Umarım güzel bir çekim olmuştur. Zevkle izlersiniz. Araziyle ilgili hiçbir pürüzünüz, kafanızda sorunuz kalmaz. Bak yere geldik. Ana yol. Burası tarladan. Burası. Buradan da böyle hemen dönelim. Nereye? Suçuklu Şelalesi'ne.